Erken teşhis hayat kurtarır lafı tıbbın kendine söylediği, inanmak istediği en büyük
Hadi hocam.
yalandır. Yalandır. Niye yalandır?
Erken teşhis yalandır.
Erken teşhis hayat kurtarır. Nereden biliyorsun abi? Çünkü bilimsel anlamda baktığınız zaman karşı tarafında tedavisiz kontrol grubu gerekiyor. Yani bunda çıkmış, farkındasınız, biliyorsunuz, adı da konmuş. Ama nasıl gideceğini bilmiyorsunuz. Çünkü hepsini tedavi ediyoruz. Erken teşhis hayat kurtarır. Neye göre kurtarır abi? Neye göre kurtarıyor? Belki de götürüyor. Belki de bunu kendi haline bıraksan o orada duracak, bir şey olmayacak. Sen bunu adını koyduğun zaman filme bir kere girmiş oluyorsun artık. Evet, bunu yapalım dediler.
Memenin yılda bir kez mamografi yapalım.
İspatını yapabilmek için İsveçliler de dahil çalışmalar yaptı. Erken teşhisin hakikaten hayat kurtaracağına dair en küçük bir anlamlılığı erişebilmek için çatır çatır çatladılar ama hala da çok emin değiller. O yüzden onlar Batı kullanmaz erken teşhis hayat kurtarır. Var mı öyle bir şey? Early diagnosis save the lives falan diye bir şey duydun mu? Duymadık. Ben de duymadım. Bizde geçerli bu. Çünkü kulağa çok hoş geliyor. Erken teşhis hayat kurtarır. Abi sonunda sonu belli olan bir yaşamı yaşıyorsunuz. Erken teşhis yaşam kurtarır derken erken farkındalık da yaşam kurtarır. Erken bilinçlenmek dünyayı kurtarabilir. Erken bir şeyi farkına vardıysanız hakikaten yaşadığınızı da hissedebilirsiniz.